Geriye yaslanın, gözlerinizi kapatmanıza bile gerek yok. Sadece hayal gücünüze güvenin. Ve şimdi düşünün. Çölün ortasındasınız. Güneş yakıyor, hava neredeyse solunamayacak kadar ağır. Ama tam o an önünüzde yükselen bir mucize beliriyor. Gökyüzüne uzanan yeşil teraslar, suların yukarıdan aktığı dev kanallar, tropik ağaçlar ve rengarenk çiçeklerle kaplı bir bahçe. Burası antik dünyanın en büyüleyici yeri, Babil'in asma bahçeleri. Ama ortada bir sorun var. Bu bahçenin varlığına dair hiçbir somut kanıt yok. Arkeologlar kazdı, tarihçiler inceledi ama bahçenin izine rastlanamadı. Peki o zaman bu efsane nereden çıktı? Bugün tarihin en gizemli sorularından birine birlikte cevap arıyoruz. Babil'in asma bahçeleri gerçekten var mıydı, yoksa sadece güzel bir yalan mıydı? Antik dünyanın en büyüleyici yapılarından biri olarak kabul edilen Babil'in asma bahçeleri, yüzyıllardır insanlığın hayal gücünü meşgul etmektedir. Bu eşsiz yapının varlığına dair kesin kanıtların olmaması, onları tarihin en büyük gizemlerinden biri haline getirmiştir. Acaba bu bahçeler gerçekten var oldu mu, yoksa sadece bir efsaneden mi ibaret? Antik dünyanın yedi harikası listesinde yer alan bu bahçeler, diğer harikaların aksine somut bir iz bırakmamıştır. Piramitler, Rodos heykeli veya İskenderiye Feneri gibi diğer harikaların kalıntıları veya güçlü arkeolojik kanıtları bulunurken asma bahçelerin izine rastlanmamıştır. Bu durum, onların gerçekliği hakkında derin şüpheler uyandırmaktadır. Arkeolojik kazılarda Babil'in görkemli yapılarına dair birçok bulguya ulaşılmıştır. Ancak bu bulgular arasında efsanevi asma bahçelere ait hiçbir kalıntıya rastlanmamıştır. Bu durum bahçelerin varlığına dair soruları daha da artırmaktadır. Peki, bu kadar ünlü bir yapının neden hiçbir izi yok? Bu soru, tarihçileri ve arkeologları uzun yıllardır meşgul eden temel bir muammadır. Babil'in asma bahçeleri sadece bir mit mi, yoksa zamanın ve doğanın acımasızlığına yenik düşmüş bir gerçeklik mi? Babil'in asma bahçeleri efsanesinin kökeni, milattan önce beşinci yüzyılda yaşamış Yunan tarihçilerine kadar uzanır. Ancak ilginçtir ki, Babil'i ziyaret ettiği bilinen Herodot, eserlerinde bu bahçelerden hiç bahsetmemiştir. Bu durum, efsanenin yayılma şekli hakkında önemli ipuçları sunar.
Bahçelerden ilk bahsedenler Herodot'tan çok sonra yaşamış olan Strabon ve Diodorus Siculus gibi Yunan tarihçileridir. Onların anlatımları bahçelerin varlığına dair ilk yazılı kaynakları oluşturur. Bu anlatımlar efsanenin temelini atmıştır. Bu tarihçilere göre bahçeler Babil Kralı ikinci. Nebukadnezar tarafından inşa edilmiştir. Nebukadnezar, milattan önce altı yüz beş beş yüz altmış iki yılları arasında hüküm sürmüş ve Babil'i altın çağına taşımış güçlü bir hükümdardı. Onun döneminde Babil, mimari ve kültürel açıdan zirveye ulaşmıştır. Bahçelerin inşa amacı ise oldukça romantik bir hikayeye dayanır. Kral Nebukadnezar'ın eşi Amitis'in memleketi Medya'nın dağlık ve yeşil coğrafyasına duyduğu özlemi gidermek için bu bahçeleri yaptırdığı söylenir. Bu hikaye bahçelerin popülaritesini artırmıştır. Amitis'in memleket hasreti, bahçelerin inşası için güçlü bir motivasyon olarak sunulur. Bu romantik anlatım, efsanenin nesiller boyu aktarılmasında önemli bir rol oynamıştır. Ancak bu hikayenin gerçeklikle ne kadar örtüştüğü tartışmalıdır. Antik yazarların anlatımları, bahçelerin katmanlı teraslardan oluştuğunu, egzotik bitkilerle dolu olduğunu ve karmaşık bir sulama sistemine sahip olduğunu belirtir. Bu tasvirler, bahçelerin mimari açıdan ne kadar iddialı olduğunu gösterir. Ancak bu tasvirlerin ne kadarı gözleme, ne kadarı hayal gücüne dayanmaktadır. Bu hikayenin gerçeklikle ne kadar örtüştüğü, tarihçiler arasında hala süregelen bir tartışma konusudur. Antik kaynakların güvenilirliği ve efsanelerin zamanla nasıl dönüştüğü, bu gizemin anahtarlarından biridir. Babil'in Asma Bahçeleri gizemini çözmek için arkeolojik araştırmalar önemli bir rol oynamıştır. bin sekiz yüzlerden itibaren Babil bölgesinde birçok kapsamlı kazı yapılmıştır. Bu kazılar antik kentin yapısını ve yaşamını anlamak için büyük çaba sarf etmiştir. Alman arkeolog Robert Koldewey bin sekiz yüz doksan dokuzda Babil'de büyük çaplı kazılara başlamıştır. Koldewey ve ekibi Nebukadnezar'ın saray kompleksleri, ünlü İştar Kapısı, şehir surları ve tapınaklar gibi birçok önemli yapıyı gün yüzüne çıkarmıştır. Bu bulgular Babil'in görkemini gözler önüne sermiştir. Ancak tüm bu kapsamlı çalışmalara rağmen asma bahçelere dair hiçbir iz bulunamamıştır. Ne teraslı yapıların temelleri, ne gelişmiş su kanalları, ne de bahçeye dair herhangi bir kalıntıya rastlanmamıştır. Bu durum arkeologları büyük bir çıkmaza sokmuştur.
Antik yazılı kaynaklardaki bahçe mimarisi tasvirleri o dönemin Babil mimarisiyle uyuşmamaktadır. Babil'in düz ve alçak yapılı mimarisi teraslı ve yüksek bahçelerle çelişmektedir. Bu mimari farklılık bahçelerin Babil'de var olmadığına dair güçlü bir kanıt sunar. Yüksek teraslar, gelişmiş sulama sistemleri ve spiral su taşıma mekanizmaları gibi özellikler Babil'de değil Assur mimarisinde daha çok görülür. Assur kralları büyük bahçeler ve karmaşık su mühendisliği projeleriyle tanınmışlardır. Bu durum bahçelerin kökeni hakkında farklı bir teoriye yol açmıştır. Koldewey'in kazıları Babil'in gerçek mimarisini ve şehir planını ortaya koymuştur. Bu bulgular efsanenin tasvir ettiği bahçelerin Babil'in fiziksel gerçekliğiyle bağdaşmadığını göstermiştir. Arkeolojik kanıt eksikliği, efsanenin gerçekliğini sorgulayan en güçlü argümanlardan biridir. Bu durum, asma bahçelerin Babil'de var olmadığına dair güçlü bir kanıt sunar. Arkeolojik veriler, efsanenin coğrafi konumunu ve mimari özelliklerini sorgulamamıza neden olmaktadır. Bazı tarihçiler, Babil'in asma bahçelerinin aslında Babil'de değil, başka bir yerde olduğunu öne sürmüştür. Bu alternatif konum, Assur İmparatorluğu'nun başkenti Ninova'dır. Ninova, bugünkü Irak'ın kuzeyinde, Musul yakınlarında yer almaktadır. Bu iddialı fikri savunan kişi, Oxford Üniversitesi'nden tarihçi Doktor Stephanie Dalley'dir. Dalley, yıllar süren araştırmaları sonucunda asma bahçelerin aslında Assur kralı Sanherib tarafından Ninova'da inşa edildiğini öne sürmüştür. Bu teori efsaneye yeni bir boyut kazandırmıştır. Dalley'e göre asma bahçeleri inşa eden kişi Assur kralı Sanherib'tir. Sanherib, milattan önce yedi yüz beş altı yüz seksen bir yılları arasında hüküm sürmüş ve Ninova'yı görkemli bir başkente dönüştürmüştür. Onun döneminde büyük inşaat projeleri gerçekleştirilmiştir. Ninova'daki saray kalıntılarında bulunan duvar kabartmaları, teraslı bahçeleri ve gelişmiş sulama sistemlerini tasvir etmektedir. Bu kabartmalar, Sanherib'in inşa ettiği büyük bahçelerin varlığına dair görsel kanıtlar sunar. Bu tasvirler, antik yazarların bahçe tanımlamalarıyla şaşırtıcı derecede benzerlik gösterir. Ninova bölgesi, Babil'in aksine dağlık Med topraklarına daha yakındır. Bu coğrafi yakınlık, kraliçenin memleket hasreti teorisini daha mantıklı kılar. Eğer bahçeler gerçekten bir kraliçenin özlemini gidermek için yapıldıysa, Ninova daha uygun bir konum olabilir.
Doktor Delli, Babil'in Asma Bahçeleri olarak bilinen şeyin coğrafi bir karışıklığın ürünü olabileceğini savunur. Antik Yunanlıların Mezopotamya'daki büyük şehirleri genel olarak Babil olarak adlandırmış olabileceği düşünülmektedir. Bu durum, efsanenin yanlış bir adlandırma sonucu ortaya çıkmış olabileceğini gösterir. Bu teori, asma bahçelerin varlığını tamamen reddetmek yerine onların konumunu ve yaratıcısını yeniden tanımlar. Ninova teorisi, efsanenin ardındaki gerçeği arayanlar için güçlü bir alternatif sunmaktadır. Babil'in asma bahçelerinin varlığına dair kesin bir kanıt olmamasına rağmen bu efsane insan hayal gücünün gücünü çarpıcı bir şekilde gösterir. Antik çağlardan günümüze kadar bu bahçeler birçok sanat eserine, edebiyat metnine ve popüler kültüre ilham vermiştir. Antik Yunanlılar için Babil, egzotik ve gizemli bir yerdi. Onların gözünde Babil, her şeyin mümkün olduğu, olağanüstü yapıların ve zenginliklerin bulunduğu bir masal diyarı idi. Bu algı, efsanelerin doğuşu için verimli bir zemin hazırlamıştır. Bahçeler, bu hayal gücünün bir ürünü olarak kulaktan kulağa yayılarak gerçeklik algısını aşan bir efsane haline gelmiştir. Anlatılan hikayeler zamanla abartılarak ve süslenerek daha da büyülü bir hal almıştır. Bu durum, efsanelerin nasıl oluştuğunu ve yayıldığını anlamak için önemli bir örnektir. Yunan tarihçilerin çoğu bahçeleri kendi gözleriyle görmemiş, başka gezginlerin veya tüccarların anlattıklarını aktarmıştır. Bu dolaylı aktarım, bilgilerin çarpıtılmasına ve efsanevi unsurların eklenmesine yol açmış olabilir. Kulaktan kulağa yayılan her hikaye gibi asma bahçeleri efsanesi de zamanla kendi gerçekliğini yaratmıştır. Bu durum, efsanelerin ve mitlerin toplumlar üzerindeki etkisini gözler önüne serer. Gerçeklikten bağımsız olarak bir hikayenin ne kadar güçlü ve kalıcı olabileceğini gösterir. Babil'in asma bahçeleri, insanlığın ortak hayal gücünün bir ürünü olarak varlığını sürdürmektedir. Babil'in asma bahçelerinin varlığına dair kesin bir cevap olmasa da bu gizem tarihin en büyüleyici sorularından biri olarak kalmaya devam ediyor. Arkeolojik kanıt eksikliği ve alternatif teoriler bu efsanenin karmaşıklığını artırmaktadır. Belki de asma bahçeler hiçbir zaman fiziksel olarak var olmamış, sadece insanlığın hayal gücünde yeşermiş bir rüya bahçesidir. Ya da belki de Ninova'da farklı bir isimle farklı bir kral tarafından inşa edilmişlerdir. Bu gizem bizleri antik dünyanın derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkarır. Tarihin tozlu sayfalarında kaybolmuş gerçekleri ararken efsanelerin ve mitlerin gücünü bir kez daha hatırlatır. Babil'in asma bahçeleri çözülemeyen bir sır olarak merakımızı canlı tutmaya devam edecektir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Babil'in asma bahçeleri gerçekten var mıydı yoksa tarih boyunca anlatılmış en güzel yalan mıydı?
Yorumlarda fikirlerinizi bekliyoruz. Eğer bu tarz gizemli konular ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.